Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bugün yanında tek Kaan var. Arkadaşım kendisi de artık zaten kulübü, ya kanalı, kulübü diyorum. Kanalı resmen beraber işletiyoruz. Yani yani
Harika. <laughs> Çok şaşırdık. Kaan atmış ya.
yani kendisi zaten resmen bütün videolarda oluyor. Bugün amacımız kupa kasmak. Birazcık hani ikimiz de kasmak istediğimiz karakteri aldık. Düşük hani orta kupa. Hani yok, normalde o Kerry ya da Chester kasıyor. Ben de Piper kasıyorum. Neyse hadi hemen başlayalım. İnternet birazcık kötü olabilir. Birazcık. Ama bilmiyorum, belki video şansına mükemmel çeker. Çünkü birazcık kötü interneti. Bu evet, kasmaya başladı. Helal. Dur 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 dur. Tamam, aldım ben onu. Biraz bana aldım.
Anam babam özür dilerim. Annemin yanına
Aga gönder aga. Gönder. Ya. Abi internetim bok gibi.
Yok yok.
Hadi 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 hadi. Abi internet. Abi. Bak.
Lan. Aga özür, internetim kasıyor da biraz.
Oğlum sen benim hiç kasmıyor. Abi bu ne? Bok gibi. Oğlum ben hücresel açıyorum. Belki daha iyi çeker. Ha şu an iyi. Abi hücresel de çok kötü. Neyse artık böyle oynayacağız. Çok fena. Hayır ya. Kaan yürü, Kaan yürü. Helal. Hadi yağla.
Öldü, öldü. Bekle. Ultim oldu.
Let's go.
Bir dakika, ben iki dakikaya geliyorum. Şu an bir çık. Bağlantı kesildi, geliyorum ben. Hücreseli kapadım. Şey, interneti kapadım, hücreseli açtım. Tamam. Kaan. Tamam hadi. Bugün bir amacımı amacım yani ne bileyim yaparsak çok güzel olur. Üstü'yü beş yüze bilmiyorum ne olur şekilde yapabiliriz belki ama
Amacım direkt. Benim amaç net. Kupa otuz bin.
seni otuz bine kasarız.
Saat kasarız ya. bin, bin iki yüz kupa falan kaldı.
Ya bugün Bugün seni belki otuz bin yaparız beraber.
Bugün, bugün olmayabilir ya büyük ihtimalle.
Kaç, kaç kupa ki?
Bir, galiba yirmi sekiz bin sekiz yüzdüm en son.
Tamam yapmazsak da. Tamam güzel. Orada boş bir aksesuar basın ama boş ver. Ah. Ah. Abi. Ya ha. Bir de gidiyor. Hadi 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 hadi. Kan. Canım. Helal.
Let's go. Oğlum niye baya kolay geçiyor.
Tekrar oyna. Videodayız ya ondandır. <laughs>
<laughs>
Videoda olmasak her maçı yenilmiştik. Var ya öyle oldu.
Abi videoda var ya canımız çıkıyor maçlarda ya.
Bayağı bir coştuk. Hadi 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 hadi. Let's go.
Evet.
Oğlum Spike karaktermiş lan, ben Spike'ın farkına varamadım bu kadar.
Bu
Oğlum var şu senesi.
biraz daha gelmeyeceğim. Zaten.
Oğlum biz araba izlemek istiyoruz ya.
Ya Mehmet. Çıkar mısınız? Mehmet. Söyledim ya sana. Amca. Yak.
Let's go.
Kapıyı kapa. Çikoyu ver. Kapıyı kapa. Ben de. Ya yanlış yere sıktım. Neyse aldım.
Let's go.
Hücresel daha hızlı. Ah. Ah. Abi ya. Duvara gireyim bir şey duvarın arkasına geçecekken duvarın önüne geldim. Saçma sapan bir olay oldu. Geldim. Saç saç. Abi. Ha malca bir şey yaptım orada. Bitir. Tamam. Tamam.
Heh.
Let's go. Sorucu.
Let's go.
Aga sorucu olmasaydı.
Her şey olmasın. Selim sen sadece kanala Brawl Stars videoları mı atıyorsun yoksa başka şeyler de atıyor musun?
Fortnite Valorant artı.
Bir ara Wolvistle oynarken de şey yapalım mı?
Tamam.
Ya Volvessel'da da çekeriz. Hatta bu videodan sonra da Volvessel'a girek. Volvessel kasak.
Benim bu videodan sonra küçük bir işim var, ondan sonra oynarız.
Ha, ha bu arada videodan bahsetmişken kanala abone olup video like atmayı unutmayın ha.
Ben o sırada istiyorsan tek başına Volvessel maçı gir, bir izleyicilere anlat falan olay ne?
Ya biliyorlardır. Ee, biliyorlardır yüksek ihtimalle de. Bilmiyorlar da olabilir. Çünkü çok... Aga saldır. Şimdi alamayacağız yüksek ihtimalle. Aldı lan. Frank. Abi gönder. Ne yaptın? O mühendis kendi yemeğe hazırlanıyoruz.
Ben çok
Yemedik. Hayır.
Ne? Oğlum da emoji basacaktı.
Ezgin oluyor.
Ben çok
beş yüz kupa yaparız bugün ya. Efendim. Aa.
Hayır ya.
Yattı. Mehmet bir şey olmuyor, tamam mı?
O da şu Mandy bayağı ya ultiyi iyi yap.
O biraz o biraz ani oldu. Üf. Bir şey. Abi şey geliyor, Leon geliyor.
Aa yedik yedik yedik.
Çok sıkıntı oldu ya bu.
Aynen. Karakter değişelim. Devam edeyim mi?
Ha, devam devam. Geldim. Aa çok kötü bir şey yaptım orada. Tamam. Abi ne yapıyor bu Edgar? Ya ben atmayacak zannettim ha.
<laughs>
Juan Carlos Kit. Pas gönder. Lan.
Lan lan.
<laughs>
Pardon.
Aga bu adamı Juan Carlos yapak mı lan?
Yapak. Oho.
Edgar. Bakalım.
Dur.
iki iki düştü. Neyse.
Hayır yok John.
Hazırım tekrar ya. Ben bir maç mı?
Selim ben sonra kapatıyorum. Ararım seni.
Tamam. Bu videonun da son maçı o zaman. Sonra sizlerle World Whistle videosu çekeceğiz. An oyunu anlatacağım. Yani oyunu anlatma videosu olacak. Sonra da tekrar
Selim oyun zor bu arada. Ben o oyuna ilk başladığımda çok zor anlamıştım.
tekrar Kaan'la bu sefer videosunu çekeceğiz. Bir, bir maç gireceğiz sadece. Anlatım olarak.
Selim sen rolleri izleyicilere şey anlatırsın. Sesini kapatır anlatırsın.
Tamam.
İki işte.
Aga gel. Aga diyorum, neredeymiş adam? Hadi be, orada bir şey yapmayı denedim de. Olmadı. Hadi be, yarım da olmuş bir dur dur dur. Abi çok sıkıntı. Fena oldu. Saldırın. Abi oha. Öldü. Öldü. Ölmedi.
Ya boşu boşuna ayakta bastım.
Boş ver. Yanlışlıkla ikili ulti attım orada. Dur. Oh!
Ne sıra oyna.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel ama boş hak.
Oğlum ben niye, oğlum ben niye aksesuar bastım?
Gönder aga. Dur geldim. Bana at. Tam hiper bastım.
Ve
Neyse ben ararım seni.
tam. Ee, evet böyle oha elli kupa kastık bu arada. Evet, böyle bir videonun daha sonuna geldik.
Bana
Bu videoda sizlerle Kaan ile birlikte fena bir kupa kasıcı gerçekleştirdik.
acaba yani Kaan'la çok şaşırdım. Hiç Kaan gelmez normalde.
Ne? Ee, neyse birazdan Wall Whistle videosu ile karşınızda olacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.